Konuşmak istiyorum.
Ne işin var senin burada?
Konuşmak istiyorum. Niye haber vermeden çekip gidiyorsun evden?
İşlerim var.
İşlerin var. Telefonlarımı niye açmıyorsun sen? Ha? Ne bu böyle, ceza mı?
Süreyya, toplantım var. Meşgulüm.
Meşgul. Ben senden başka kimseyle konuşamıyorum ki. Evde kimse benim yüzüme bakmıyor. Herkes kızgın. Ben ne yapmam gerektiğini bilmiyorum ki sen bana böyle tavır yapınca.
Ben tavır yapmıyorum Süreyya. Gerginim. Tamam mı?
Tamam haklısın. Anladım. Söylemem gerekiyordu belki ama bu mu? Bunun karşılığı bu mu? Benim karşıma geçip ben seni tanımamışım. Bu mu ya bunun karşılığı?
Biz konuşunca konu bambaşka yere gidiyor Süreyya, tamam mı? Hadi konuyu kapatalım, sen de eve git.
Ya bu nasıl bir tavır? Ben buraya seninle konuşmaya geldim, anladın mı? Seninle konuşmak için geldim. Bu musun sen?
Evet, ben buyum. Ben buyum. Tamam mı?
Gerçekten mi? Evet haklısın. Biz birbirimizi hiç tanımamışız.
Haklısın. Biz birbirimizi tanımamışız. Hani sen demiştin ya biz evlenmekte acele etmişiz diye. Doğru. Özür diliyorum. Ben acele etmişim. Tamam mı?
Abi, çıkmıyor muyuz?
Sen çık. Ben gelmeyeceğim.
Süreyya nerede? Yemeğe falan mı çıkacaksınız?
Hı. O çoktan eve gitti.
Sular durulmuyor ha.
Sence?
Hadi eve gidelim.
Sen git. Ben biraz kafayı toplayacağım. Niye gülüyorsun?
Ya sen gerçekten babama benziyorsun. Hatırlıyor musun? O da böyle annemle kavga ettiğinde otogardan eve geç gelirdi. Annem de sakinleşince böyle giderdi pencerenin kenarına. O gelene kadar onu beklerdi. Demek şimdi Süreyya bekleyecek seni öyle ha?
Hadi git sen git, karını bekletme.
Dikkat et.